Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde güzel bir kış sebzesi yemeği tarifimiz var. Adının börek olduğuna bakmayın ama bir sebze yemeği, karnabahar böreğinin yapımını paylaşacağız. Ama isterseniz önce gerekli malzemelere bir göz atalım. bir adet orta boy karnabahar, bir su bardağı yoğurt, iki çorba kaşığı un, iki adet yumurta, bir kase rendelenmiş kaşar peyniri, bir tatlı kaşığı tuz. Karnabahar böreği için gerekli malzemeleri biliyoruz. Biz karnabaharı çiçeklere ayırdık ve çok yumuşamamak üzere haşladık. Bunları şimdi uygun büyüklükte bir tepsiye, fırın kabına, elinizde ne varsa yerleştiriyoruz. Evet. Şöyle hepsi aynı büyüklükte olmasa bile yakın büyüklükte olsun. Güzelce yerleştirdik. Şimdi aynı kabı kullanabiliriz. Bir behis yok. Önce yumurtalarımızı kırıyoruz. Şöyle bir kabaca çırpıyoruz. Üzerine bir su bardağı yoğurdu da ilave ediyoruz. Biraz daha çırpıyoruz. iki çorba kaşığı un dolu olarak ve bir miktarda tuz katıyoruz. Hiç pürüz kalmayana kadar çırpıyoruz. Güzel bir karışım elde ettik. Bu yemek oldukça sıhhi. Farkındaysanız hiç yağ kullanmadık. Sadece burada kaşar peynirinin yağından istifade edeceğiz. Önce kaşar peyniri rendesini, taze kaşar peyniri rendesini üzerine bırakıyoruz. Şöyle biraz düzelttikten sonra hazırladığımız yoğurtlu yumurtalı karışımı yayıyoruz. Bu arada fırını da yüz seksen derecede ısıtmaya başladık bile. Evet. Artık karnabahar böreğimizi fırına verebiliriz. Karnabahar böreği fırından çıktı buram buram. Karnabahar sevmeyenler bile artık sevecek. Şimdi bunu biz kare kare öncelikle bir dilimliyoruz.
Kestik. Kenarları da şöyle kurtaralım. Artık servise sunalım. Çünkü artık ağzım sulanmaya başlandı, başladı. Şöyle bir dilim daha koyalım mı? Evet. Afiyet olsun efendim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde karabitten yani karnabahardan güzel bir börek tarifi paylaştık. En kısa sürede deneyeceğinizi ve bizleri hatırlayacağınızı diliyorum ve biliyorum. Hoşça kalın efendim.